Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz derseniz arkadaşlar, bugün eline zümrüt alınca bir kişiyi yere yatırma ve kör etme komutunu vereceğim. Arkadaşlar neredeyim derseniz bakalım neredeymişim. Bu camım arkadaşlar, cam oldum. Çok güzel bir komut. Demiştim size bir 5-6 gün önce demiştim ki size toplulukta. Arkadaşlar en çok sevilen yorumu, yani en çok sevilen komutu vereceğim demiştim ve 8 like alan o yorumu veriyorum. Bir tane 7 like alan büyüme küçülme komutu vardı. Ona baktım arkadaşlar. Büyüme küçülme komutu yok zaten. Onu da söyleyeyim. Büyüme ama çok küçülme yok. Mesela büyüme olarak da ayaklarınız büyümüyor. Sen kimsin bana vuruyorsun? Durun arkadaşlar. Hemen ben de goleme dönüşürüm.
DRX 3021 Ömer TŞK diyor.
Şimdi bunun içinden geçerim. Oo arkadaşlar çok güzel. Bunun zaten ama önemli değil. Bir dakika. Bu mob.
DRX 3021 Ömer nereden yükledin bu modu diyor.
Sesimizi de kapatalım. Tamam. Bir tane elimize zümrüt alalım. Arkadaşlar bu arada bizim bura Survival haritamız. Onu da söyleyeyim. Survival'da böyle bayağı gelişiyoruz da bir kere biliyorsunuz şu an geçmiş oldum ilk defa. Yoksa hiç geçmiyorum, bir şey almıyorum söyleyeyim. Zümrüt, zümrüt. Ya bakın arkadaşlar. Ben kendimi yere yatırdım da. Aha, bakın böyle körlük efekti de verebiliyor. Yerde yatıyorsunuz siz ve körlük efekti geliyor. Komutları hemen göstereceğim arkadaşlar. Hemen komutları da göstereyim. İlk komutumuz arkadaşlar bu açıklamada bulunmakta. Bu arkadaşlar yere yatırma komutu. Eline zümrüt alınca. Bu ise arkadaşlar körlük efekti verme komutu. Hem körlük efekti yani hem de eline zümrüt alınca. Ara sıra arkadaşlar böyle topluluk kısmına yazıyorum. Oradan bulabiliyorsunuz o yüzden. Bulabiliyorsunuz diyorum, konuşamadım arkadaşlar yani. İstediğiniz komutu söyleyerek ben de verebilirim.
Arkadaşlar bu şey işte modun tanıtımının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bakın şimdi örümcek oldum. Örümcek ile tırmanacağım. Tırmanamıyorum. Bir dakika. Nasıl be o? Özellik gelmedi. Ha bakın arkadaşlar geldi. Uçmuyorum bu arada. Durun bakın. Ben hayatta kalmaya geçeyim. Öyle de gösterebilirim size. Bakın bu da hayatta kalmadı şu an. Tırmanabiliyor. Hayatta kalmadı. Bakın arkadaşlar hayatta kalmayayım. Bakın zıplama tuşuna basılı tutunca gidebiliyorsunuz. Her yerden her yere gidebilirsiniz. Arkadaşlar bu bir sonraki videoda bu şehri nasıl yaptığımızı falan göstereceğiz size. Çok emekler verdik. Şehirdeki gizli yerleri falan göstereceğim. Komut sistemlerini göstereceğim. Hile yapmadık aslında arkadaşlar burada. Sadece birkaç şey, mesela bot giremiyordu. Düzeltelim dedim ki daha da çok bozuldu. Bot artık giremiyor sunucuya. Şura mura patladı. Kötü oldu birkaç şey. Burada da ölüm yarışı var. Çok güzel. Buraları şimdi size göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü özel. Bir sonraki videoda göstereceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da böyle videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda da şehri tanıtacağımı söylüyorum. Ve bunu haftaya olabilir, yarın olabilir, her zaman olabiliyor arkadaşlar video fikri. Aklıma gelir gelmez yapmaya çalışıyorum. Görüşürüz ve bay bay.